Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kağıt ipten ve leopar desenli bir altlıktan kenar çalışması yapacağız. Kenar çalışması göstereceğim. İpim 6 numara 3,5 milim tülip kullanıyorum ben. Siyah ipten başladım. Şimdi ben bunların 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 tane 1, 2, 3, 4, 5. Ben tam ortadan başlamayı planlıyorum. Şu şekilde. İpimi doladım. Aldım. Kapattım. İpimi, şuradaki ipimi arkadan yürüterek gideceğim arkadaşlar. Aldım. Kapattım. İp arkada bu şekilde tam şuradan üstünden gelecek ki şöyle battığımda içinden yürüyerek gidebilsin. Aldım. Çektim. Aldım. Çektim. Aldım. Kapattım. Her bir sıraya iki tane batıyorum. Her bir sıraya. Ben köşelerden